Merhaba, Türkiye'nin yenilikçi ve prestijli yayın evlerinin bilgi, beceri ve tecrübesine sahip öğretmenleriyle kurulan 5 Yıldız Eğitim Kurumlarının franchise hizmetiyle hangi ayrıcalıklara sahip olabileceğinizi biliyor musunuz? Hadi gelin hep birlikte bakalım. Bugüne kadar pek çok şubemizin açılışını gerçekleştirdik. Peki bu açılış aşamalarında şubelerimize neler yapıyoruz dersiniz? Kurumlara açılış konusunda destek vererek şehir ve bölge açısından yapılan fizibilite çalışmalarına destek oluyor, konsept danışmanlığı sağlıyoruz. Aynı zamanda bölge koruma politikamız sayesinde aynı bölge içerisinde birden fazla şube açmak yerine var olan şubelerimizin başarısını destekliyoruz. Anlaşmış olduğumuz kurumlara eğitim öğretim yılı içerisinde belli ziyaretler gerçekleştiriyor, kurumsal yapının kontrolünü sağlayarak bu yapının korunması ve gelişmesi için bilgi paylaşımında bulunuyoruz. Sosyal medya şu an günümüzün olmazsa olmazı. Bu nedenle franchise şubelerimizi sosyal medyada da destekleyerek isimlerini geniş kitlelere duyurmalarını sağlıyoruz. Sosyal medya dışında yerel ve ulusal reklam çalışmalarında da şubelerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Eğitim kurumlarımız ve franchising fırsatlarımız hakkında daha detaylı bilgi almak istiyorsanız vakit kaybetmeden bize ulaşın.